Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım kanalıma sunacak, sorun bakalım arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Kenan'la beraber e, Zoom Cloud Meeting'den konuşuyoruz. E, bunu her zaman biz kullanıyoruz. E, kanalımıza beğeni atmayı ve abone olup zil tuşuna basmayı unutmayınız.
Bu sayede daha çok arkadaşlar bildirimlerden haberdar olabilirsiniz ve yeni çektiğim videolardan da haberdar olabilirsiniz, değil mi kanka?
Evet, e, evet e, lütfen e, bu
Arkadaşlar bu arada benim neden çok video çekmediğimi söyleyeyim mi? Tabii ki de abim izin vermiyor canlı yayınlarda çekmemi arkadaşlar ve o yüzden çekemiyorum. Hadi ben gittim.
e, e, bir de arkadaşlar e, lütfen on bin like gelirse size her istediğinizi vereceğim. E, bir, bir, birinci olana e, Huawei e, Netbook X, e, ikincisine de e, Casper e, on inç tablet,
Oo.
üçüncüsüne de değil mi? Hoverboard, hoverboard veriyorum. Yani elektrik
Oo arkadaşlar bu fırsatı kaçırmayın ama.
dört ve beşe.
Arkadaşlar dördüncü olan kişiye de bu renk değiştiren kolyeyi edi- ediyoruz.
Kolye benim lan, benim kolyemi neden hediye ettiriyor?
Ya da size Lenovo tabletimi hediye edebilirim arkadaşlar.
Lan o senin hesabının içinde var. Ama misafir modusuna getirerek hesabı silebiliyor kardeşim. Don don don.
Evet, evet yapabiliyorsun. Ee, arkadaşlar biz hep Kenan'la böyle hep konuşuyoruz, sohbet ediyoruz bu Zoom Cloud Meeting'den.
Evet çünkü
Ee, Allah şarjım bitiyor. Ee, hep buradan konuşuyoruz. Bazenleri derslerimi de buradan yapıyoruz. Canlı derslerimizi falan. Ee, E B A'dan da biliyorsunuz Covid on dokuz nedeniyle öğretmenler E B A'dan e, ödev gönderiyor.
Bir dakika arkadaşlara kendi tabletimin resmini göstereceğim.
Bazı birinci sınıflar e, E B A'dan ders yapıyor. E, Kenan bir de sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar böyle tablet resminiz olursa çok güzel olur bence.
söyle kanka.
Lenovo'larda.
He. Bir de kanka e, benim bir tane arkadaşımın e, Samsung tableti vardı.
Evet.
Yere düşürmüş.
Oo.
Hem ekranı gitmiş hem de dokunmatiği gitmiş.
Of ya.
Of çok kötü olmuş ona.
Hepsi beraber beş yüz lira.
Oo.
Oo.
beş yüz lira o.
Oha.
Oha, bana eskiden o tabletten almayı düşünüyordular. Kaç paraymış?
Don don don. Samet'in içinde kara düşünceler var.
E, o
Samet ekranın karardı.
Bu arada arkadaşlar çok Kur'an okumayı unutmayın.
Bir, bir de ben, ben de kırmıştım bir kere tabletimi e, ama yüz
Önemlikle bu büyüklere söylensin.
Samet sanki birini öptü ekranda lan.
e, evet arkadaşlar, bu bu videoyu e, birazcık kısa sunduk.
Bak anne anne korktu el korkmak öldü.
Bu videoyu birazcık kısa sürdürdük.
üç dakika falan sürdü.
Yoksa daha uzun yapacaktık.
Arkadaşlar geldim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Lütfen beğeni ve
Arkadaşlar.
Bye bye.
like atmayı unutmayın.
Bak, arkadaşlar bakın.
Bay bay.
Arkadaşlar.
Ve